Evet, malum gün geldi arkadaşlar. İşimiz var. Akşam gece işe gideceğiz. Balığımızı da şöyle bırakmıştık. En son 54 olmuş. Güzel. Bu 2-3 günü zaten 20 level olur. Bizim ana amacımızı bize ulaştırır. Ve şimdi arkadaşlar birazcık para şey yapacağım. Para lazım. Para hiç kalmadı. Gidelim bir tatlı pazar kuralım. Satacakları satalım. Ondan sonra bekleyelim bakalım. Neler gidecek, neler gitmeyecek. Ben bir geçeyim hemen pazara. Şimdi bunlar satılsın. Satınca ben size açar gösteririm. En son yine balığı bırakır işe gideriz. Hadi bakalım. Uyumaya çalıştım ama uyuyamadım. Pazardan da şöyle roklar satılmış. Onun dışında bir şey yok. Üzerimizi alalım. 1M 296K. Şunları da çekeyim üzerime hemen. Bunları direkt bu yüzden okutalım ya. Birazcık para olsun üzerimizde. Tak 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 gel bakalım. Buradan 271 tane sallayalım. Tak attık abi. 7.5K severiz. 110K'dan da 110 tane de verdik. Kannet yok. Neyse o zaman onlar dura koysun abi. Ne kadar paramız oldu? Bakalım bir hemen. 3M 490K paramız var. Allah bereket versin. Şimdi şuraya bir düzenleyeyim ben hemen. 167, 4 tane daha var. 171. Hemen şunları bir eriteyim abi izninizle. 171. Buradan arkadaşlar recovery potları yapacağız bol bol. PK artı falan. Bayağı bir işimize yarayacak bu. Evlerin aşkı büyük olur. Şu bir craftlasın, bir 4 level olalım ya. 4 level yapalım mı acaba? Büyük ihtimalle yapabilir diye düşünüyorum ama belli olmaz. Bu bitsin, ondan sonra kile çıkacağız arkadaşlar. 50 kill görevi. Onu yapalım erkenden. Bugün mesai var. Mesai gitmeden bitirelim abi diyoruz. Neyse bakalım en son kaç level olduğunu ben size gösteririm burada. Ama 4 olmayacak gibi geliyor ya. Neyse en azından 4'e yakın olur. Haydi bakalım. Devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak.
Ay, ay, ay.
Ya kıyametler kopacak ya da dünya.
Ben tamamım abi bu sikler.
Arkadaşlar 4 level olduk. Bakalım 4 level bir şey açıldı mı? Ekstra yeni bir şey. Ha şu pottan small açılmış. 200 HP diyor. 200 MP diyor. 1 milyon bir dakika. Ya bu çok önemli değil. HP rekoru falan açılmış 10 saniye. Tamam abi 8 levelde bunu açacak. Biz hangileri kullanıyoruz? Biz 20'leri kullanıyoruz. Ya aslında bu bayağı bir kolay gibi gözüküyor ama bunu yüksek level şeyi yapmamız lazım. En az 20-25 ya da bilmiyorum. Cooking ile ikisini çok fena yükselteceğim. Hazırlıklı olun abi. Az kaldı. Hadi bakalım. Şimdi PK çıkıyoruz. PK çıkmadan önce arkadaşlar şimdi ufak bir açıklama yapacağım. Bizim itemlerimiz 7 FP set, Sweetness set 0, 7 GS var dual. Batu'nun çarında da Ranger var. 8 Elite var onda. 7 Header Plate var dual. Onun çarı bir tık daha iyi. Ramon'un çarı da 7 FP arkadaşlar. 8 takılı dolaşıyor. O da 7 Header'larla dolaşıyor. Yani biz Galia gibi sunucuda aslında çok ezik çarlarız, hesaplarız. Yani hani toplasanız arkadaşlar 1000 lira 1500 lira bir çarız, tamam mı? Hani item yok çarda. Bu haliyle kesecek olduğumuz adamların kolay olanları keseceğiz ki adamlar ölsün. Yoksa 3 sağlam bir adamı girdiğim zaman adam ölmüyor, bizi kesiyor. Haliyle bu halimizi bollu çıkamayız. Aklı selim olan bir insan bunu düşünür. Hani bu adamlar item yok. Hani hem kill görevi yapıyor hem de adamlar eğleniyor. Hani eğlencesindeler falan hani düşünürsünüz. Bizim buradaki aslında en büyük maksadımız dost bildiğimiz insanlarla birlikte eğlenebilmek.
Zaman geçirebilmek, gülmek, eğlenmek. Yani arkadaşlar öyle bir yorum geliyor ki bazen yok farmer kesiyorsun. Ya kardeşim benim başka kesebilecek olduğum çar yok. Ben çoğu farm hesapla kesemiyoruz ki. Adamların hepsi sağlam. Gücümüz yettiği kişileri kesiyoruz yani. Ben kesince olay oluyor. Bazı arkadaşların, YouTuber'ların şeyler videolarına bakıyorum. Abi o da full farmcı kesiyor ama adama elin sağlık yok şöyle böyle muhabbet yapıyorsunuz. Biz kesince olay oluyor. Rica ediyorum arkadaşlar, ben bu çarın götünü toplayayım. Full 859 Hatred artı 5 Ranger'lara koyayım. 25 lelik yapayım. SSS Anklet koyayım. O zaman bir tane farmcı vurursam abi gelin benim yüzümü tükürün, tamam mı? Bak size bu kadar büyük konuşuyorum. Ama biz bu halimizde lütfen arkadaşlar bak ya, rica ediyorum. Kötülemeye çalışma. Tak sak yorum atıp benim canımı sıkmaya çalışma. Bak keyfine, hoşuna gittiyse beğen. Videodan çık git kardeşim. Bas dislike'ını, at dislike'ını, tamam mı? Git. Hani tilt olsun diye hani toksiklik yapmayın yani, rica ediyorum. Benim keyfimi kaçırmayın. Başka da bir şey istemiyorum. Şimdi geçelim bakalım PK'ya. Dur dur, burada daha izi var, gel. Öldü. Batu birlediğim. Pres pres. Ne yaptın lan? Batu sen o adamı ne yaptın öyle kanka demin?
Vurma. Emçükledim. Anam adam gel. Gel buraya gel.
İmlax. Gel gel.
Abi full art. Gel buraya.
Öldü.
Devam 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 devam.
Oğlum sen o okçuyu ne vurdun lan Batu öyle?
Hadi bir ezikleri keselim hadi.
<laughs> Girmesek mi aslında ya?
1, 2, 3.
Vur. Ölsün lan Batu. Vur lan. Kaç Batu kaç. Tamam alacağımızı aldık. Kaç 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 kaç. Aldım C'ni.
Anam anam anam. Ben bitir.
Tamam tamam kesti en azından.
Geldim.
Sen kör vurma bunu, tamam ben vuracağım.
Tamam.
Öldü zaten. Bir tane daha var, gel.
Bol.
İyi. Çok güzel. Okçuya Batu. Çık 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 çık.
Helal.
Ben de.
Ay Metin abi hazır mısın?
Hazırım oğlum.
Hangisi?
Ben niye birleyemiyorum ya?
Kestim birini.
Ölsün o da. Ölür ölür.
Tamam öldü. Hadi lan. Ah be.
Geldi.
Tamam bizde kaldı. Güzel.
Solda ezik var.
Vur vur ona. Kas verme. Helal lan botu. <laughs> Yok ettin lan adamı. Ya işte ilk gün sıfırlandığı zaman çıkartırdık da. Şimdi yok artık. Aha direkt onu atladım. Ben presini atayım. Gel. El atma çünkü. Vur şimdi time'ı.
Kırdım.
Tamam bu düşmez daha, düşmez düşmez. O imiz bas imiz.
Gel. CHP'm yok. Geldim.
Kardeş siz öyle yaparsınız biz de bu varyoru keseriz yani.
Su var.
Yürü. Ne yapıyor bu erkek? Ölmedi lan. Bu niye ölmedi kardeş?
Bilmiyorum da ama artık kalmadı.
Yani ölmeseydin be kardeş.
Bir an o ESC'nin altında üst tırnak işareti var ya.
Hı hı.
Ona bastım, ekrana yazılar geldi. Bir dakika dur.
Tank.
Şu an
Değil. Press press.
bir dakika. Alamadım ki Z'ye. Tamam, Priest'liyim.
3, 2, 1 vur. Dön varıyorum. Tamam.
Adam ekran.
X.
Yok bizdeymiş, pardon.
Sen al sen.
Pardon. Yok mu?
Çok sağlam bunlar ya. Şuraya R attı.
Anam kaç. Kaç kaç.
Oğlum. Yapmadı ki dur. Çalışıyor bu. Varıyor hemen.
Priest'liyim ben. Uyandı Priest.
Geç kaldık be Batu. Kaç kaç.
Priest'i bozmadık. Unuttuk Priest'i.
Ben R attım normalde onu da çalışma nedense. Ya çünkü burada daha tatları var Batu.
Ay. Ay. Bir dakika. Priest ezik.
Oğlum bunlar bizi dövecekler Batu.
Dövemez ya.
Dön Batu diğerini.
Oğlum.
Adam ya demeç mi Batu?
Bastı sen de.
Ya da adam da sen adam da tamam keser beni. Gel. O kadar sağlam değilmiş lan bu Totoş. Sende var bizde yok mu aslan? Evet, Ümmü Gülsüm.
Lan.
<laughs> Sende uçma var bizde yok mu lan?
Oha.
İmiz bas. Hemen Ertuğrul Bey gel.
Ertuğrul. Ertuğrul. 1, 2, 3. Ama bak.
Gel gel.
Geldim. Geldim.
İmiz bas.
Ha, YouTube ezik.
Aynen. Dur dur. YouTube altı gel. Sen ben de gel böyle olduğum yerden. Dur.
YouTube'dayım.
Almasam acaba?
Dalalım abim.
1 2. Kaç Batu kaç.
Anam ağaca takıldım. Ağaca takıldım. Ağaca takıldım. Kaç. Geldim abi.
Tamam kanka yani hani çok şey yapma Paris.
Durma sen. Sendeyim.
Dön dön Paris dön.
Ya
Paris dön.
sen ne yapıyorsun? He?
Evet, sen anasını satayım. Oğlum keşke düşten. Neyse bu adamı şey yapalım. Bunu keseceğiz Batu. Aurik Helsum diye bir adam. Attım meton.
Ben atamıyorum.
Evet arkadaşlar şöyle bir 150M çekiyorum. Çok güzel bir ufak çıtırdan bir şey yapacağız hemen. Şimdi balığımız 20 level olacak. Çok güzel düşüncelerim var. Öncelikle bir tane şundan çekelim. Bunu da kasacağız. Oğlum 9.5 M koymuş ya. Çektim baba bunda. Var lan ama 44M, 45M. Neyse yapacak bir şey yok, alacağım ya. Ani fiyattan gidiyor zaten. Şöyle abicim haneye hayırlı olsun diyorum. Bunları 300K'dan falan satacağız zaten. Şunları bir kaldırayım. Bunları bir üzerime alayım ben. Şimdi şu arkadaşlar bize güzel para kazandıracak. Ondan sonra bir skill book'lara bakacağım. Ve arkadaşlar bir hayırlı olsun alırım. Böyle kritiğimizi de tak abi açtık. Bu bebeğimizin yeri de artık. Şöyle getir abi 85 şuraya koy.
Ondan sonra ne koyacaktık lan başka? Abi 85'i de açtık. Hayırlı olsun. Enhanced'ları da aldık. Şunları da bir ara olmayacağım. Takacağım bunları da. Onun dışında her şey güzel gözüküyor şu anlık. 30'dan da para kaldı. İki tane spin açmak istiyorum. Bakalım şansımıza güzel bir şey gelebilir. Çünkü bu baya bir önemli ya arkadaşlar CB. İnsanı çok geride bıraktıran bir şey. O yüzden acımıyorum abi. Böyle açıyoruz. Hadi şuradan bir güzel bir şey gelsin de item de koyalım be. Ya hak dedim. Hadi lan oğlum. At lan güzel bir şey. Spear defense. Neyse. Bir şey demeyeceğim. <laughs> Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oy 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 10 GB kaçtı lan. İnsan çok fena dominize oluyor ya. Hadi oğlum be. Ver çıksın. Birem. Sol. Önemli bizi kalsın artık. 100K yok abi ya. Aslında açmasam bile olacaktı da. Neyse artık. Bunları alan var mı? Bir bakayım. Şöyle tak ettik. 2M'e birledik. Hanemize hayırlı olsun. Ondan sonra 20 levelden sonra bakalım neler gelecek neler gelmeyecek. Zaten en önemlisi arkadaş Death Valley için çok şey yaptım istedim. Gideyim ben balığımı bırakayım. Ondan sonra arkadaşlar müsait bir günde bir şeyler yapar ederiz. Hadi bakalım. Buradan Beylerbeyi kardeşim selam olsun. Selam vermiş bize ama nöbetten daha yeni geldim arkadaşlar sabah 8.30. Buradan selam olsun kardeşime. Ne isteyecekse artık kusura bakmasın. Şimdi arkadaşlar canlar ciğerler. Abi 20 122 olmuş lan. Çok iyi çok iyi. Şimdi ne örüyoruz biliyor musunuz? Bunu aldık. Evet, şeyleri bir üzerimi boşaltacağım. Şunları boşaltalım. Tak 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 tak. Verebilirsem arkadaşlar 24 saatlik şey vereceğim. Balık. Bunu koyayım. Şimdi 24 saatlik balık. Bir gidelim. Bu üzerimize yetmez ama yine işe gitmeden çekeriz biraz daha. Bir halara geçeyim. Şimdi arkadaşlar ben size şunu izah etmek istiyorum ilk öncelikle. Arkadaşlar normalde balık farmı yapmayacağım tabii ki. Sadece gece uyurken bırakacağım. Ondan sonra hani müsait olmadıkça PC başında olmadığı takdirde balığı koyacağım. Temel amaç aslında farm değil de Bluefin, tunalar, munalar, bunların karplar, marplar, bunlar hepsi bizim işimiz yarayacağı için devamlı depo olsun abi. Hani gidip pazardan ya da oradan buradan uğraşmaktansa kendi işimizi kendimiz görelim. Ondan sonra müsait oldukça da herbalizm kasacağım. Ondan sonra şu gördüğün şeyi yükselteceğim. Bu zaten kolay yükseliyor. Herbalizm. Yani yine kaldığımız yerden devam edeceğiz ama şu an fırsat olmuyor. Nöbetten geliyorum. Ivır zıvır yapıyorum. Yatıyorum. Tekrardan işe gidiyorum. O yüzden çok fazla wood cutting, mining, quarrying falan girişemiyoruz ama sadece şu an balık. Bakalım saat şu an 8.31 arkadaşlar. Yarın saat 8.31 kadar bakalım üzerimize ne kadar balık gelecek, neler gelecek, ne kadar para kazandırmış olacak. Misal diyorum hani bir insan 20 level oldu. Kardeşim ekstra hani şey olsun bana, hani elim kolum yorulmadan 3-5 bir şey gelsin diyorsa bakalım 24 saatte bırakırsa bize balık ne kadar para bırakacak onu göstereceğim. Umarım da güzel keyifli bir balık tutar. Tabi bu 1880 tane yetmez ama ben yine bunu takviye tedarik ederim. Yani 1800 zaten kendisi geliyor horse diye. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi kaçıyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.
Buradan kral kardeşimize de teşekkür ederiz. Kolay gelsin, seviliyorsun demiş. Sağ ol kardeşim, sizler seviliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Birazdan işe gideceğim. Şimdi diğerlerini şeye bıraktım. Birazcık 2000 tane de horse aldım. Sabaha kadar yesin diye. Çünkü işteyken bakamayacağım. Şu an yani hani ben şunu anlamadım. Aslında Bluefin çok zor atıyor. Karp abi daha kolay atıyor. Karp 40K, bu 13K mı 15K mı öyle bir şey. Hayret verici bir şey. Hadi geç işte 40K. Neyse bunun sabah analizini yaparız. Ben şimdi işe gidiyorum. Kar burada dursun ve yani muazzam XP kasmışlar. Demek ki 30 bu şekilde yani bilmiyorum bir aya oluruz herhalde. <laughs> Bıraka bıraka. Haydi bakalım. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Nöbetten geldim şimdi. Fakat çarığımız durmuş. 105 tane kart, 117 tane Bluefin, Catfish'te 106 tane olmuş. Fakat çarın kaç saat boş durduğunu bilmiyorum. Şimdi biz bunu 24 saat olarak hesaplayacağız ama anlayamadım. Dün 1800 tane vardı üzerimizde. İşe gitmeden önce üzerinde 120 tane falan bir şey vardı herhalde. Demek ki 2000 tane çeksem demek ki sabaha kadar bu yeter. Demek ki yetmemiş abi. Şimdi tam 24 saatte ya da belli bir saat vermek istemiyorum aslında ama yanlış olur çünkü. Saat kaçta durdu, kaçta bitti ya da ne bileyim etkinlik mi geldi, bir şey mi geldi, hızlandırma mı oldu? Bayağı bir seri bitmiş inanılmaz bir şekilde. Bunları ben bankaya koymuştum çoğunu. Şimdi bunları da attım ama durum analizi yapalım. Şimdi arkadaşlar ben totalde şimdi o Horse'den ben arkadaşlar 3800 tane kullandım. Fakat 2000 tanesini para verdik. Diğerlerine para vermedik çünkü normal balık tutum için üzerimde benim 1800 tane var zaten hazır olan. 2000 tanesini arkadaşlar 1K'dan almıştım ben dün. 2M para verdik. Şimdi o zaman bunu 20 saat mi diyelim, ne yapalım tam oturtamadım ama ya bunun yine 24 saatini şey yaparız. Ayar çekeriz. Aslında bu farm değil arkadaşlar. Bunları gidip pazardan almak mı mantıklı yoksa böyle tutmak mantıklı, bir bakalım bir. Tek tek şimdi hesaplayalım. Şöyle bir hesap makinesi açayım ben bir yandan. 15 çarpı 17 eşittir. Arkadaşlar Bluefin 1M 150, 155K yaptı. Burada bir not alayım. Bunun da arkadaşlar en düşüğü 50K 500. Ondan da bizde 105 tane varmış. 105 çarpı 50K diyelim onu. Eşittir. 5M 250 yaptı. Oo. Şimdi burada başka ne kaldı? Ha, Catfish var. Arkadaşlar şu an burada 99K'dan koymuşlar ama bu doğru mu değil mi tam emin değilim. Yani şu an bu fiyattan, gördüğünüz fiyattan hesaplayacağım. 100K diyelim biz bunu. 100K'da ne yapıyor? 100 çarpı 106. Arkadaşlar 10M 600 de buradan geliyor. Oha. 17M 600 gibi bir para yapmışık. Bence gayet güzel bir para bu. Yani Afrika kalıyorsun, taşıttı kolun yorulmuyor. Tabi bu fiyatlardan satılıyorsa eğer 2M masrafı düşsek 15M 600 gibi para bırakmış oldu. Bence arkadaşlar bunun farm olarak değil aslında. Beni tanıyanlar çok iyi bilir. Hani ben böyle ihtiyaçları kendim kullandığım için hani satma taraftarı değilim. Daha çok kendimi biriktirme taraftarıyım. İlla ki bunların içinde para eden de illa ki olacaktır arkadaşlar. Mesela şu Skipjack'a bakmadık hiç ama bir bakalım bunun ne kadar o. Yani Skipjack'ta bir kalmış arkadaşlar. Yani zaten satacak olanlarla mesela aslında bunları hesaplarsak bence 20'ye buluruz biz de. Daha çok böyle hızlı satacak olanlara baktığım için abi bu da bir kalmış.
Salmon. Burada 2K civarı. Yani hemen hemen para edecekleri hesaplarsak arkadaşlar yine belki 20 M'ye kafa atabiliriz. Hani sizin düşünceniz neler? İyi mi kötü mü? Atılır mı atılmaz mı? Ben sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum şu an. Bana kahve, çünkü ben bunları satmayacağım arkadaşlar. Bunları ben kullanacak olduğum için item yapma, item koyma başladığım zaman da bunlar VS'ler, PK'lar zaten mutlaka ihtiyaç oluyor. O yüzden üzerimize gelmesi de daha güzel yani. En azından depo yaparız. Nasıl buldunuz? Umarım hoşunuza gitmiştir. Altta da yorumlarda bırakırsanız ona göre haberleşiriz. Dediğim gibi bu 24 saat değil aslında. 20 saat diyelim biz bunu. Belki 19 saat de diyebiliriz. Çünkü kaçta bittiğini bilmiyorum. Bilgisayar başında olmadığım için. O sebepten ötürü şu anki tablo bu. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Video aralığına göre bakacağım. Olmadı bu video atarız. Yoksa da arkadaşlar yine devam ederiz. Çünkü biliyorsunuz nöbetten geliyorum. Uyumam lazım. Yoksa olmuyor. Bir duruma göre hayaller ya görüşürüz ya da devam ederiz diyorum. Hadi bakalım.